Kalem Dergisi 19 Kasım 1900
Efelik kültürünün en ünlü simalarından biri olan Çakırcalı Mehmet Efe, doğumundan 150 yıl sonra Ödemiş Belediyesi Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen etkinlikle anıldı. Bir epik kahraman Çakırcalı Mehmet Efe başlığıyla düzenlenen etkinlikte Doktor Sabri Yetkin ve Avukat Ferahnaz Yetkin'in ağzından Çakırcalı Mehmet Efe'nin hayatı anlatıldı.
Kalem Dergisi 19 Kasım 1909 tarihli nüshasının Fransızca kısmında Haydutlar başlıklı bir şiir yayınlar. Çakırcalı ile ilgili bölümleri şöyledir. Haydutlar, bunların en meşhuru Çakırcalı'dır. Sadrazam Hilmi Paşa'dan da meşhurdur. Köprüler, yollar yaptırmıştır. Kısaca hükümetin yapamadıklarını. Bütün İzmir vilayeti ona hayrandır. Ona Montyon mükafatının verileceği umuluyor. Düşünün, kızlara çeyiz temin ediyor.
Uyan anam uyan, gör neler oldu. Karıncalı dağ başlı kan ile doldu.